Şey yani İstanbul ne yaparsınız yapın diyor. Askeri Bey vardır oralarda çok, Süleyman Askeri tabii.
Süleyman Askeri Bey.
Düşünün, bayrağı var, anayasası var, meclisi var. Yani kuruluyor ama kaç gün dayandı hatırlamıyorum. 3 hafta mı, 15 gün mü? 90.
90, 93 gün.
Ha yani ya işte 3 ay tamam. Maalesef ama oraya kadar da gidilmiş.
Aslında efendim şöyle demek lazım. İkinci Balkan Savashı tabii Sırplar ve Yunanlılar Bulgarlara saldırınca, bir de kuzeyden Romanya saldırınca, çünkü Bulgarlar belirleninden çok büyümüşler. Diğer Balkan devletleri bunu kaldıramamış.
Evet. Kabul edemiyor, evet.
Ondan dolayı zaten her türlü gücünü kaybetmiş Bulgar ordusu bir de kendi üzerine gelen Türk ordusuna direnemiyor ve çok şükür ki Edirne ve Kırklareli'yi almışız ve günümüz sınırları yapmışız.
Evet.
Ama
Tabii Bulgar ordusu, pardon, onun başka bir niyeti daha var. Selanik. Yunanlı ile orada çok kötüler.
kapışıyorlar.
Evet, Selanik.
Bulgar önce Yunan kuvvetleri Selanik'e giriyor. Daha sonra Bulgar ordusu geliyor ama tabii artık Yunanlılar şehri ele geçirmişler.
Konstantin orada.
Evet, orada.
Konstantin Selanik'i kurtarınca bir koşu geliyor Yanya'ya, komutayı almaya.
Evet. Evet. Evet.
Efendim şimdi zorluklar bir tane değil. Bana izin verirseniz ben bir kısa bir şeyler daha söylemek istiyorum.
Buyurun.
Şimdi biz hep nereye bakıyoruz? Balkanlara bakıyoruz. Ordu geri çekiliyor, o ona yardım ediyor, bastırıyor, müdafaa var vesaire vesaire. Ama bu arada yenilgilerimizde etkisi olan hiç düşünmediğimiz bir faktör var. Gözlerimizi Balkanlardan böyle Güneydoğu'ya, Hicaz'a doğru bir ayırıp bakalım mı?
Buyurun.
Bakın. Önemli olan şeyler bunlar. 11 Eylül 1919 tarihli 271 sayılı belgede Albay Meinenhart bir şey Lord Curzon'a mektup yazıyor. Diyor ki Faysal Gaza'dan Toroslara kadar bir Suriye olursa, lütfen lütfen tekrarlıyorum, çok dikkatli dinleyin.
Gazze'den, evet.
Faysal Gazze'den Toroslara kadar bir Suriye olursa Siyonizmi kabul ediyor diyor.
Evet.
Faysal, Suudi Arabistan, İslam'ın merkezi, Siyonizmi kabul ediyor diyor.
Kırı diye söylenen yerde. Evet.
Ben artık ne söyleyeceğim bilemiyorum. Fransız hükümeti isteklerini yaparsa Fransız mandasını da kabul ediyormuş Faysal.
Evet.
Şimdi bunu da okuyup bırakacağım. Diyor ki Türk Müslüman İmparatorluğu'nun yıkılmasında, Faysal mektubunda bunu yazıyor. Türk Müslüman İmparatorluğu'nun yıkılmasında asıl kuvvet, pardon o kadar sinirliyim ki, asıl kuvvet olan Araplar,
Evet.
Türk Müslüman İmparatorluğu'nun yıkılmasında asıl kuvvet olan Araplar şimdi mükafatlarının ne olacağını bilmek istiyorlar diyor İngiliz'e.
Evet.
İşte zaten bu sadece Balkan Savaşı ile bu yenilgilerimiz devam etmemiş.
Söyleyecek bir lafım yok.
Birinci Dünya Savaşı'nda da birçok memleket toprağını kaybetmişiz.
Evet efendim.
Hicaz'ı, Kudüs'ü, Mekke, Medine'yi, Suriye'yi, Mısır, yani her tarafı da büyük yenilgiler var ve Birinci Dünya Savaşı sonunda artık ulus devlet olarak Anadolu ve Trakya'dan oluşan Türkiye Cumhuriyeti kurulmuş.
Balkanlarda dövüşürken arkamızdan yediğimiz hançer bunlar.
Tabii ki, tabii ki.
Nereyle uğraşacaksınız?
Bu da İngiltere zaten oradaki İngiliz ajanlarının, Lawrence'ın ve diğer adını bilmediğimiz bir sürü ajanın yaptıkları şeyler.
Tabii, tabii. Tabii.
Efendim, Balkanların veyahut da Edirne'nin tekrar ele geçirilmesiyle ilgili veyahut da programımız biterken vermek istediğiniz Balkan Harbi ile ilgili esas bir mesaj var mı?
Her zaman söylediğim bir şeyi tekrar etmek istiyorum. Balkan Savashı büyük bir yenilgidir. Bu yenilgiden ders alınmadığı takdirde daha böyle yenilgiler göreriz. Allah korusun.
Evet.
Ama Balkan Savashı yenilgisinden utanmak yerine bu yenilgiyi kabullenmek, neden olduğunu araştırmak, buna göre tedbir almak için Balkan Savaşları biçilmiş kaftandır.
Evet.
Ve Balkan Savaşları, benim Napolyon'un sözünü tekrarlıyorum. İnanıyorum ki yenilmek yenmek kadar şereftir. Bunu bir yenilgi olarak göz ardı etmeyelim. Ben bugün varım, yarın yokum. 67 yaşından gün aldım. Ama benden sonraki nesiller okusunlar lütfen. 93 Harbi'ni okusunlar. Kafkaslar'daki olayları okusunlar. Hicaz'ı okusunlar. Çok gerilere gitmesinler o Viyana kuşatmalarına, Macaristan falan. Onları hiç, bugün için hiç önemi yok onların. Son 200 yıllık tarihi bilsinler. Son 200 yıllık tarihi okurlarsa, o tarihi doğru değerlendirirlerse, bundan sonrasını da doğru tahmin edebilirler ve tedbir alabilirler.
Elimizdeki olan memleketin daha iyi korumamız için bir ibret alabiliriz. Çok doğru. Efendim ben size programımızın çok teşekkür ediyorum katılımınız için. Bugünün hatırası olarak İz Yayıncılık'tan Türklerin Rumeli'ye Vedası adlı kitap Eliş Ashmut Bartlett'ın.
Evet.
O da mesela şimdi baktım 21 Temmuz 1913'te Edirne Türklerce geri alındı diyor.
Evet.
O tarihi de zikretmiş olalım. 21 Temmuz 1913'te Edirne geri alındı diyor. Bu kitabı armağan etmek istiyoruz efendim size.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Ben tabii